Elini al oradan masanın şeyini.
Bak öyle dayı öyle değil bak, elini arkaya koy.
Yo, tutunabilirim.
Yo yo, olmaz öyle şey.
Tamam.
Kal bırak.
Hadi. İyi. Bu, bu kadar mı?
Öyle.
Bu kadar mı? Yapayım mı?
<laughs> Oğlum bileğimden kırıyor.
Gel sen gel.
Geç.
Sen gel.
Ben. Geç geç.
Bulut gününe doğru gülerek gidiyor ama. Bu da tabi bizim torbacı çocuğu.
Senin emin emin.
O destek alırsak bize destek alalım hadi. Elini arkaya koy, elini arkaya koy, elini arkaya koy.
Sen de elini yerden.
Başla.
<laughs> Bileğimden çat diye ses geldi ama.
Sen gel sen, şş, sen gel.
Sen sol eline geç, yoruldun.
Kötüyüm ki.
Gel bir şey olmaz gel.
Ver ben sizi çekeyim.
Kimi?
Siz, siz yapın.
Biz yapmayacağız ki.
Ver ver çekeyim sizi.
Biz
Ümidi sen de
Ver ver ver
yapmayacağız.
gel, Ümidi sen de gel.
harbi, harbi çekeyim çekeyim sizi.
Yapmayacağız. Yapmayacağız.
Daha gel daha.
Hadi.
Ben yapmam.
Abi yapın vallahi yapın.
Bahri abi geç.
Sizin, sizinki sarar
Bahri abi geç.
Ben anlamam.
ha. Vallahi
Ben
Gel gel.
yapın. Ben çekerim
ben o kadar güçlü değilim.
Gel buraya hadi.
vallahi çekerim. Ver çekeyim ben bak.
Tamam olsun.
Bak. Oo kamera da güzelmiş ha.
Elini kamera gösterme gel ta.
Harbi güzel çekiyor ha. Baksana oğlum.
İşim aşkı para lazım bize.
Bahri abi.
Hı, saracak şimdi.
<laughs>
Oğlum çok yoruldu sen de biliyorsun.
Ben sanıyorum sol elle geçelim diye.
Ne sen dışarı çık.
İyi.
Hadi hadi dışarıya dışarı.
Bahri abi. Bahri abi gel gel. Senle beraber gel hadi gel.
Git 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 lan.
Tekrar git gidiyor. Laf dur hele.
Çekil oradan vuracaksın.
Ne oldu gitmediniz mi?